Evet arkadaşlar, klasik anneanne salatası yapıyoruz şimdi. Çoban salata diyen var. Domateslerimizi gördüğünüz gibi üç tane domatesi doğradık. Sırasıyla doğranmış bir tane soğan, bir tane biber, yine bir tane büyük boy, büyük boy salatalık, bir tutam da maydanozumuzu ekliyoruz. Evet, maydanozu da ekledik. Şimdi hafiften bir karıştırma işlemi yapacağız. Buna olmazsa olmazlarımızdan birincisi limon. Ve buna zeytinyağı değil de ayçiçek yağını biraz bol döküyoruz. Dikkat edin. Artı önceden hazırlamış olduğumuz sıcak suda demlenmiş sumağımızı ekledik. Bir tutam tuz ve yine toz sumağımızdan toz sumağımızdan da bir miktar daha ekliyoruz. Soğanlı salataların tamamında sumağın çok iyi iş gördüğünü ve randıman verdiğini, lezzetini yükselttiğini göreceksiniz. Şimdi salatamızı tekrar güzelce karıştırıyoruz. Evet. Ekşiliğini ve lezzetini arttırmak için biraz daha nar ekşisi ile tamamlıyoruz. Afiyet olsun.